Hepiniz yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Benedetta aldım. XP koridorunda Benedetta oynayacağım. Pikimiz bu şekilde oldu. Karşımızda Helcurt var. Bakalım neler yapabileceğiz. Elimizden neler gelecek göreceğiz. Sola girdim.
閃光が駆け抜ける。
Şimdi item önerdim değil mi? Kim önermişim? Tamam. Bu arada videoya geçmeden bir açıklama yapayım. Avantaj Game üzerinde şu an bir site bakiyesi çekiliş düzenliyorum. Ona da katılmayı unutmayın. Aşağıda referans linkim var. Benim referans linkime kayıt olursanız bana da bir ufak katkı sağlamış olursunuz. Şimdiden referansımda kayıt olan kişilere teşekkür ederim. Daha sonrasında da çekilişe katılabilirsiniz. 4 günlü falan var. 4 gün sonra açıklanacak. Kişi başı 350 TL olarak. Şuradan geçer misin? Güzel. Gel. Atlayacağım mı atlamayacağım. Okey. Bunun da duyurusunu yapmış olayım. Üstüme atlayıp taş dener misin? Denemedin. Bir taş atsaydı çok güzel olurdu benim için. Kankam farm almazsan sevinirim. Teşekkür ederim. Ayakkabı yapsak mı erkenden? Ayakkabı. Aha sattı. Taş atacak, kesecek şimdi. Ha, kendine taş attı. Güzel.
An enemy has been slain. Ally has been.
Kankam ne yapıyorsun? Gözünü seveyim. Helcurt bir şeyler deniyor da. Biraz istediği gibi bir şey olmadı. Bir hamle olmadı. Benim bunu sola killemem gerekiyor. Helcurt'un şu özelliği kötü. Yani kendisi için iyi aslında. Hani ben çalıda olsam bile beni görebiliyor. Nasıl görebiliyor? Hızlanıyor mesela. Az önce olduğu gibi. Yakına bir rakip geldiği zaman hızlanıyor. Görüp görmemesi önemli değil. Bu çok kötü bir şey.
クルパーモード。
Bak mesela şimdi bak hızlandı yine. Şurada durayım ben. Bak yine hızlanıyor. Çok kötü bir şey ya.
Ally has been slain.
Şunu atmam lazım.
お似合いだ。
Yoksa öleceğiz. Güzel vurdum aslında da. Geri gelir misin lan bir tur? Belki gelip farm almayı deneyebilir. Bak benim burada olduğum yine anladı mesela.
私は完璧に設計された機械のように
Oğlum ben buraya atlayacağım diye şey attım. İkinci yetenek attım. Adam olduğu yere atladı tekrar.
Bir riske giriyorum da ben. Bizim Dyrroth'a güvenip dur bakalım. Şunu bir al. Güzel. Şimdi item bittikten sonra bir tane şey yaparız. Ayakkabı yaparız. Hani AD hasarı iyi çünkü öyle de. Ve karşıda 3 tane AD şampiyon var.
Ally has been slain.
Hani öyle de yapmak bizim için güzel olur.
Keep an eye on the map.
Granger niye 3K farmda? 3-0 gidiyor.
An enemy has been slain.
4-0 olacak şimdi.
Rampage.
O da güzel. O da güzel. Ver şunu bana şimdi, ayakkabıyı bitirelim. Biraz şurada durayım da Helcurt gelirse kaçacak şeyimiz olsun. Alanımız olsun. Galiba biri geliyor. Kanka ben şöyle kaçarım valla. Ultini de attın. Angela'nın ultisini de aldık. Güzel.
Ult is not ready.
Bir ultiye karşı iki ulti.
チャンスがあると思ったのかな。
Ya hasarım tam ucunda kalıyor. Tam keseceğim böyle az canla kaçıyor.
頂点を極める。
Taşı atayım da. Şimdi ultiyle multiyle kaçar. Gerek yok.
Initiate retreat. An enemy has been slain. Initiate retreat.
Ulan çalma artık.
頂点を極める。
Göreceksin oğlum sen var ya. Sen göreceksin. Farm da durumda bunun. Gök almış. 0 stack. Güzel.
Initiate retreat.
Şunu önden yetişebilir miyim? Gel. Gel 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 gel.
頂点を極める。
Initiate retreat.
İlla ulti atmam lazım sanırım burada. Lan bunların hepsi niye burada?
遅すぎる。
Ah be. Kötü oldu. Bak base base atıyor bir de. Değişik çar. Orada W aslında dodge'lamak için atacaktım şeyi. Harley'i de. Diğeri de gelince atmak zorunda kaldım. Yani her türlü ölecektim orada. Kaçmaya ihtimalim yoktu.
Ult is ready.
Helcurt biraz gerilmiş.
Your team destroyed a turret.
Şuraya yetişir miyiz? Yetişiriz. Tamam. Gezerek oynamam lazım. Gezerek oynamam gerekiyor.
Ally has been slain.
Öldü galiba. Güzel.
Killing spree.
頂点を極める。
Şu kuleyi açayım ben, tamam mı? Bu kuleyi açtıktan sonra bir ADC yardıma gidelim. ADC yine öldü. Girmedi mi? Girmemiş. Bizim için saldırı mı yapıyor? Saldırı yapıyor. Kulelere yapışmış. Orayı açarsan güzel olur bu arada. Saldırı için yapanları çok sevmiyorum bu arada ben. Sadece kule oynadıkları için fight'a gelmiyorlar. Saldır. Ah be, güzel deneme, güzel deneme. Angel ult atmış. Franco ult atsan direkt ona atlayacağım. Güzel. Bir dakika. Şuradan bir hız alsam ben. Güzel. Tamam. Bilerek olda ulti milyonu attım. Pasif hızı da olsun diye. Hanzo altta. Helcurt midi açtı. Tamam. Bizim ADC yukarıyı herhalde açabilir bu durumda. Şu altı vermesek ama güzel olur. İkisi alta gelmiş. Ulti altı taş olsa
通りの改造だ。
bir şeyler yaparım da. Şimdi iki şeyim de olmadığı için. Kaynağım da olmadığı için. Ben bir tane şundan alacağım ya. Belki lazım olur. Bir içimden geldi, ben bilmiyorum. Hanzo buff'ında olabilir. Evet, buff'ında. Şimdi ulti açıp gelecek. Bekliyoruz. Gelmedi mi? Gelmedi. Ha, geldi. Güzel. Heal'ını aldım. Oraya aldığınız gibi. Güzel. Helcurt speed'e döndü. Ben de şurayı açayım. Yani artık üste yetişemem büyük ihtimal. Şuranın da patlaması var zaten. Oraya devam edeceğini düşünmüyorum. Bizimkiler de gidiyor. Ben de şurayı açarsam en azından eşitlemiş oluruz durumu.
オイルを変えて
Güzel. Güzel, güzel, güzel. Bana doğru koşsa şey atacağım. Ultimi atacağım milyona doğru. Hani sekerek keseceğim. Ama o senaryoda da Angel ult atabilir buna. O zaman o bizi kesebilir. Midas da var zaten. Yani biraz sıkıntı yaşatabilir bizi orada. Kanka umarım ölmezsin. Adam şurada bak. Adam şurada bak. Tam şurada. Franco bir yüklen oraya. Ha, değilmiş lan. Harun Info. Evet, devam ediyoruz. Şurada biri olabilir. Aha, geldi.
Onun ikisini nasıl en şey aldı onların? İkisini de Franco nasıl almaya başardı? Bak altı açıyor yine, ben gidiyorum dur. Şuradan kayma çıkacak şimdi, kayacağım.
ピットアウトだ。
Güzel, orada bir Franco'nun çektiğini gördüm. Gel.
頂点を極める。家に帰るコースがお似合いだ。遅すぎる。
Ya bir can ya. Yakalasanız lan onu şuradan. Şurada beyaz atıyor. Bay bay. Güzel. Buna şey vermememiz lazım burada. Geçit vermememiz lazım. Yani 10 kere ölse de belli oldu yani. Bu gidip kule açmayı deneyecek.
Ally has been request backup. Killing spree.
遅すぎる。
Güzel. Bağlamasıyla onu stunladım.
無駄な動きが多い。
Güzel deneme. Doğup şuraya tekrar gidebilir aslında. Ama Lord geliyor. Gitmeyebilir. Yok, gitmez. Lord var çünkü.
この剣は勝つため。
Ha, gitti lan harbiden. Gitmez diye düşünmüştüm de. Ölmezsin herhalde, onu kesersin diye düşünüyorum Elita.
モジュールをアップグレードする。
Aha. Giremiyorum. Yani şu an girsem en fazla bir kişi tutarım. Çok dağınık oynuyorlar. Onu yakalarım ben, bir dakika.
頂点を極める。
Güzel. Normalde beyaz atmam da az önce beyaz attı ya, bana ondan atıyorum beyazı. Çok taktığımdan değil yani. Öyle eğlencesine.
頂点を極める。
Güzel. Şimdi şurayı açacağım bir. Bir saniye bekleyin.
向かうべき方向を見失うな。
Karşıda Granger farmı çok fazla şu an sadece. Granger çekersen güzel olur. Şuraya açalım ya. Gerek yok. Güzel deneme. Öleceksin gibi. Ölmedin. Bizimki öldü. Şuraya açacağım ben. Güzel. Sattı bu da.
Lan çok çok kötü attım taşı. Tamam, güzel kestim bunu. Hasar vuranı kestim. Bizimkiler bitirir herhalde burada. Burada bir tane daha güzel. Taşlaştırı ters attım biraz. Önce pasif atıp taşlaştır atacaktım. Pasif atamadan taşlaştıra bastım. <laughs> O yüzden yanlış oldu biraz. Güzel de. Yani çok aksiyonlu maç geçmedi bizim adımıza ama yine de temiz oynadık. Bakalım bir hasarımıza falan ne vurmuşuz. %26 vurmuşuz. 48K yani yeterli bir hasar. Zaten 12 dakikadan önce bitmiş. 12 lord çıkmadan bitirmişiz oyunu. Takım iyi oynadı. Ellerine kollarına sağlık hepsinin. Herkes elinden geldikçe güzel oynamaya çalıştı. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.